Genel Başkanı Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan az sonra siz Beylikbağı halkına burada hitap edecektir. Teşekkür ederiz. Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan.
Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan.
Selamünaleyküm. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ki her şeyden önce değerli ilçe başkanımıza Engin Kılıç Bey'e, çok değerli Beylikbağı mahalle temsilcimize, kıymetli il başkanımıza, Kocaeli Milletvekilimiz Mehmet Aşılar Bey'e, Kocaeli'nin bağrından çıkan Genel Başkan Yardımcımız Mustafa Sezgin Bey'e, MKYK üyelerimize, teşkilat mensuplarına, il ve ilçe teşkilatımızın değerli dava erlerine, mahalle teşkilatımızın, Beylikbağı Mahallesi teşkilatımızın kıymetli mensuplarına ayrı ayrı teşekkürler ediyorum ve bizleri burada yalnız bırakmayan, böyle sıcak ve coşkulu bir şekilde bağrına basan siz değerli Gebzelilere, Beylikbağı Mahallesi temsil sakinlerine ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Bağrıma basıyorum. Allah sizlerden razı olsun diyorum.
Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan!
Kocaeli ve Gebze 50 sene boyunca milli görüşü merhum Erbakan hocamızı bağrına bastı. Milli Selamet Partimizi, Refah Partimizi bağrına bastı. Burada milletvekilleri çıkarttık. Burada belediyeler kazandık ve şimdi yeni dönemde milli görüşün ikinci 40 yılında da hem 14 Mayıs seçimlerinde hem de 31 Mart seçimlerinde Gebze ve Kocaeli bizleri bağrına bastı. Sadece bunlar değil, bugün yaptığımız bu Anadolu Buluşmaları programımızda da şu meydanda gördüğünüz gibi tekrardan bizleri bağrınıza basıyorsunuz. Bizler de sizi bağrımıza basıyoruz. Allah muhabbetimizi arttırsın. Cenab-ı Allah hak dava yolunda, istikamet üzerinde birlikteliğimizi daim eylesin inşallah.
Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan!
14 Mayıs milletvekili seçimlerinde Kocaeli'miz Türkiye geneli oy ortalamamızın iki katına yakın bir oy aldığımız seçimlerinde Kocaeli yine Türkiye geneli oy ortalamamızın iki katına yakın bir oy aldığımız bir yer oldu. Gebze ise Cenab-ı Allah'a şükürler olsun Kocaeli genelinin de üzerinde yüzde bakımından oy aldığımız bir ilçemiz oldu. O nedenle hem milli görüşün birinci 40 yılındaki tabloya baktığımızda hem de ikinci 40 yılındaki tabloya baktığımızda Gebze, Kocaeli milli görüşün merkezi ve milli görüşün kalesi olduğunu açıkça ispat etmiş durumdadır.
Bu sebeple Gebze'de bulunmaktan, Kocaeli'de bulunmaktan, Beylikbağı mahallemizde siz değerli mahalle sakinleriyle buluşmaktan dolayı çok büyük bahtiyarlık yaşadığımızı ifade etmek istiyorum. Burada Gebze'de ve Kocaeli'nin 12 ilçesinde birden eş zamanlı olarak bugün Anadolu Buluşmaları programımızı yapıyoruz. Milletvekillerimizle, genel başkan yardımcılarımızla, MKYK üyelerimizle sahadayız. Halkımızla, esnafımızla, STK'larla, Kocaeli'lerle buluşuyoruz ve kucaklaşıyoruz. Biz de yeniden Refah Partisi Genel Merkezi olarak milli görüşün kalesi, milli görüşün merkezi olan Kocaeli'mize bu önemi vermemiz gerekiyordu ve bu nedenle de bugün bu programları organize ettik. Cenab-ı Allah bu çalışmalarımızı bereketli eylesin. Kocaeli'mizin, milletimizin ve tüm İslam aleminin ve ezilenlerin kurtuluşuna, aziz milletimizin maddi ve manevi sıkıntılarından kurtuluşuna bu yaptığımız çalışmaları vesile eylesin inşallah. Ne yapılacak? İktidara geldiğimiz zaman birincisi maddi kalkınma hamlesi. Nedir o? Bugün Türkiye'de iktidar 1 trilyon lirayı her sene imtiyazlı holdinglere aktarıyor haksız yere. Vergi muafiyetleriyle, astarı yüzünden pahalı kamu özel işbirliği ihaleleriyle 1 trilyon lira en aşağı her sene imtiyazlı holdinglere gidiyor. Ne demek bu? 30 milyar dolar demek. 2 trilyon lira kamuda israf var. Lüks, şatafat, gösteriş, 5 maaşlı, 7 maaşlı bürokratlar, bakanlara, üst düzey bürokratlara özel uçak ve özel helikopter kiralamaları, makam araçları, makam konvoyları, protokol masrafları, debdebe 2 trilyon da buna gidiyor. Her sene 2 trilyon faize gidiyor, faize. İşte 2025 bütçesi 1.95 trilyon lira. Yani neredeyse 2 trilyon lira faize verilecek. 2 trilyon israfa, 2 trilyon faize, 1 trilyon imtiyazlı holdinglere. Etti sana 5 trilyon. İşte yeniden Refah Partisi olarak iktidara geldiğimiz zaman paylaşımda adalet düsturuyla, adil ekonomik düzen projesiyle ve önce imtiyazlılar anlayışı yerine önce millet anlayışıyla bu borç, faiz, zam, vergi ekonomisini, bu haksız düzeni, bu adaletsiz düzeni ıslah edeceğiz. Önce millet diyeceğiz, adil düzen diyeceğiz, paylaşımda adalet diyeceğiz. Faizden, imtiyazlı holdinglerden, israftan kurtaracağımız bu trilyonları ve yeniden Refah Partimizin kurulur kurulmaz ortaya koyduğu Milli Kaynak Paketleri kitabında ifade edilen kaynak paketleriyle elde edilecek 3 trilyonu doğrudan doğruya milletin hizmetine sunacağız. Biz bu ülkede fakir fukaraya yardım etmek için iktidar olmayacağız. Sadaka, kömür, erzak dağıtmak için iktidar olmayacağız. Biz bu ülkede fakirliği ortadan kaldırmak için iktidar olacağız.
Refah gelecek, yüzler gülecek. Refah gelecek, yüzler gülecek. Refah gelecek, yüzler
Faizden, israftan, imtiyazlı holdinglerden kurtarılan trilyonlar, milli kaynak paketleriyle üretilecek trilyonlar asgari ücretliye, memura, emekliye, işçiye, çiftçiye, köylüye, küçük esnafa, KOBİ'lere aktarılacak. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine paylaşımda adalet sağlanacak, üretim, istihdam, ihracat temelli ekonomi modeline geçilecek. Herkes hakkını alacak. Sadece imtiyazlılar değil, ezilenler, mazlumlar, dar gelirliler de hakkını alacak. Adil bir ekonomik düzen tesis edilecek. Yine bu imkanlarla